Dünya hayatı rüya ile tıpatıp aynı mıdır? Rüyamızda gördüğümüz mekan hatta kişiler uyandığımızda kayboluyor. Rüyamızdaki kişilerde ruh var mıdır? Ee, rüyasındaki kişiler hiçbir zaman için kaybolmaz. Allah'ın katında o sürekli durur. İnşallah. Yani var olan bir şey Allah katında asla kaybolmaz. İnşallah. Yani mesela bizim çocukluğumuzda ilkokula giderken çantamıza böyle haşlanmış yumurta koyuyorlardı farz edelim değil mi? Portakal falan koyuyorlardı. O olduğu gibi tadıyla, kokusuyla, biçimiyle sonsuza kadar durur, kaybolmaz. Hiçbir şekilde kaybolmaz. Her adımın okula giderken sonsuza kadar durur, kaybolmaz. İnşallah. Yani onun kaybolması için haşa Allah'ın yok olması lazım. Allah'ın hıfsından, Allah'ın bilgisinden bir şeyin kaybolması mümkün değil. Evet. Mesela bizim bu konuşmamız sonsuza kadar Allah katında durur. Sonsuz evveli bizim bu konuşmayı yapacağımızı da Allah biliyordu. Ve yaratmıştı. Yani insanların aklın alacağı gibi bir şey değil bu. Tek bir an içerisinde bakın sonsuz hayatı yaratıp bitirmiş Allah. Evet. Sonsuzluk biter mi? Bitmez. Ama bitiyor Allah katında. Değil mi? Bu konuyu izah eden bir kitabınız var hocam. Gerçekten çok muazzam bir eser. Sonsuzluk başlamış durumda diye. Sonsuzluk başlamış durumda. Evet. evet. Gerçekten. Mesela adamın kedisi var. Kedisini kucağında seviyor. Hırlıyor falan hayvan. Sonsuza kadar o kaybolmaz. Rüyanızda gördüğünüz hiçbir görüntü sonsuza kadar kaybolmaz. E, rüyanızdaki varlıklar. Onlar da Allah'ın ruhunu taşıyan görüntüdür. Yani Allah'ın tamam. ruhu her yerdedir. Evet inşallah. Dolayısıyla yani o görüntü de şuurlu bir varlıktır. Yani hepsi Allah'ın ruhunu taşıyor. Yani Allah'ın ruhunun olmadığı hiçbir yer yoktur. Bütün kainatı kaplamıştır Allah'ın ruhu. Yani cennette de öyle. Mesela bardağa gel, de, gel dediğinde Allah'ın ruhunu taşıdığı için dinliyor bardak seni. Evet. Deriler şahitlik ediyor. Tabi deri yani. niye şahitlik ediyor? Allah'ın ruhu derin deride olduğu için şahitlik ediyor. Orada konuşan Allah. Allah tecelli ediyor. Maşallah. Mesela e, çalıdan Allah seslendi diyor değil mi Kur'an'da evet. ayette. Allah'ın ruhu orada her yerde olduğu için çalıdan sesleniyor Allah. Mesela ayette Musa'nın asası. Asanın içinde Allah'ın ruhu var. Bir anda yılana dönüşüyor. Mesela çamurdan kuş biçiminde bir şey yapıyor. O çamurun içinde Allah'ın ruhu var. Üfürdüğünde üfüren yine Allah. Onu kuş getiren de Allah'tır. Yani Allah'ın ruhunun olmadığı, şuurlu olmayan hiçbir yer yoktur, hiçbir şey yoktur. Şu Ama şu an sözümüzde, mesela şu an şu bardak şuurlu bu. Allah'ın ruhunu taşıyor. Ee, bu şuurunu nasıl göstertiyor? Havaya kalktı bakın bardak. Allah emrettiği için havaya kalktı bardak. Mesela geri bırakıyorum. Allah kolumu vesile ediyor. Allah geri bıraktı Allah'ın ruhunu taşıdığı için. Şuurlu. Mesela bak demin bana ıhlamur ikram etti Cenab-ı Allah. Allah içirdi. Şuurlu olduğu için. Mesela bu kapta şuurlu. Allah bunun içinde ıhlamur meydana getiriyor. Ihlamur yaratıyor. Şuurlu olacak. Mesela Allah döktü kabın içerisine. Allah içirdi. Kolumu vesile yaptı. Aklımın ihtiyarı kalkmamış oldu. Şuurlu hiçbir şey yoktur.